AutoCAD iki bin yirmi dört eğitim serimizin altıncı dersi olan tüm detaylarıyla chamfer aracı konusunu işliyoruz. Öncelikle artı ikonuna basarak Drawing bir isimli çalışma sayfamızı açıyoruz. Daha sonra Rectangle Tool aracını alıyorum. Şuradan bir nokta seçtim ve buradan bir nokta seçtim. Bir dikdörtgen oluşturuyorum. Daha sonra chamfer aracını kullanmak için fillet komutunun alt sekmelerinde chamfer bölümüne tıklıyorum. Veyahut E S C'ye basıp komuttan çıkıyorum. İmgecim boş bir alandayken C H A yazıyorum. Chamfer komutu direkt burada aktif olarak geliyor. Tıklıyorum. Şu an bir tane çizgi seçin diyor. Bu komutu kullanırken ya distansı kullanacağız, mesafeyi ya da açıyı kullanacağız. Bu şekilde pah verme işlemi yapacağız köşelere. Ben distansı seçiyorum. Distans değerimize beş yüz milimetre olarak ayarlıyorum. İkinci distans değerimi de beş yüz ayarlarsam kırk beş derecelik açıyla pah işlemi verir. Ama bin dersem açı farklılaşır. Önce ilk çizgimi seçiyorum. Sol tıklamayla seçtim. Şimdi ikinci çizgimi seçmemi istiyor. Seçtiğimde ilk çizgimden beş yüz mesafesinde kesim aldı. İkinci çizgimden bin mesafesinde bir kesim aldı. Neden yüksek milimetre değerleri verdik? Bu çizdiğimiz ölçünün değerleri yüksekti. Dimension'dan şu bir kolunun uzunluğuna hemen bakalım. Şuraya bırakıyorum. bin yedi yüz yetmiş altı milimetre boyutlarında bir çizgi. E S C'ye basıyorum. Şunu seçtikten sonra delete ile siliyorum. Bu kenarla bu kenar arasına da kırk beş derecelik açıyla bir pah verelim. Yine chamfer aracımı seçiyorum. İlk çizgim, ikinci çizgim en son yaptığımız ölçülendirmeyi aldı. Kontrol Z diyorum. Chamfer aracıma tekrar tıklıyorum. Buradan distance diyorum. Değeri değiştireceğim. İlk çizgimden beş yüz, ikinci çizgimden de beş yüz almasını istiyorum. Ve birinci çizgim, ikinci çizgim tam kırk beş derecelik açıyla bir pah işlemi uygulamış oldu. Şimdi buradaki açıyı görmek isterseniz yaklaşıyorum. Burada Angular kısmı var. Açı. Birinci çizgimi seçiyorum. İkinci çizgimi seçiyorum. Ve şöyle kaç derecelik açı olduğunu yaklaşarak görebilirsiniz. kırk beş derecelik açıyla bir pah işlemi uygulanmış. Tıklıyorum. Delete diyerek siliyorum. Şimdi ekranımı küçültüyorum. U Enter diyerek yaptığım işlemleri geri alıyorum. İmgecim boştayken C H A yazıyorum. Chamfer komutunu Enter'la aktif ediyorum. Şimdi chamfer'ın distance mesafesini kullandık. Bir de angle açısını kullanalım. Tıkladım. Açı ilk çizginin uzunluğunu seçin diyor. Uzunluk yine beş yüz olsun. Enter diyorum ve açıyı chamfer için açı seçin diyor. Bunu da yine otuz derecelik bir açı verelim bu sefer de. İlk çizgimi seçtim ve ikinci çizgimi seçiyorum. Buradan angle'ları alıyorum. Şuraya tıklıyorum ve buraya tıklayıp şöyle yaklaştığımda otuz derecelik bir açıyla pah verdiğini görebilirsiniz. Ve bunun da çizgiden olan uzaklığına, seçtiğimiz son çizgiden olan uzaklığı da ona da bakmak istersek şuraya tıklıyorum. Buradan referans çizgimi çıkarıyorum. Tam burada bıraktığımda Enter deyip komuttan çıkıyorum. Yaklaşıyorum. beş yüz seçmiştik.
beş yüz milimetrelik bir uzunlukta pah vermiş oldu. Şimdi yine alt komutlara devam edelim. C H A yazıyorum. Chamfer komutunu aktif ediyorum. Distance'ın D'si ile Enter diyerek beş yüze üç yüzlük birinci çizgi beş yüz, ikinci çizgiyi üç yüz milimetre mesafeden kesmesini istiyorum. Çoklu komutla yapmak için multiple özelliğini aktif ediyorum. Birinci köşem, ikinci köşem, gördüğünüz gibi kenarda beş yüz, ikinci kenarda üç yüz milimetrelik kesim yaptı. Bu sefer de ilk kenarımız bu olsun. beş yüz bundan kesilsin. İkinci kenarımız da bu olsun. üç yüz bundan kesiliyor. Multiple komutu hala aktif. Tıkladıkça çizgilere pah verebilirsiniz. Peki bu aktifken çizgilerin pah değerini değiştirebilir miyiz? Evet, değiştirebiliriz. Distance'ın D'sine basıyorum. Enter diyerek yeni değerlerimi giriyorum. İkisinden de iki yüze Enter dedim. iki yüzlük kesim yapmasını istiyorum. Ve şimdi birinci çizgim ve ikinci çizgimi seçtiğim gibi iki yüze iki yüzlük kesim yaptı. Birinci çizgim, ikinci çizgim iki yüze iki yüzlük bir kesim yaptı. Birinci çizgim, ikinci çizgimi seçtirmiyor çünkü değerimiz çok büyük olduğunu söylüyor. E S C diyerek komuttan çıkıyorum. Enter diyerek komutu aktif ediyorum. Bu şekilde multiple komutuyu da tekrar tekrar komuta girmeden pah vermeye devam edebiliyoruz. Multiple komutuyla. Şimdi bir tane de dikdörtgen çizeyim içine yine tıklamalarla dikdörtgenimi çizdim. Chamfer aracımı bu sefer buradan aktif ediyorum. Tıkladım. Distance'ın D'sine bastım. Mesafeyi giriyorum. yüze yüz olarak giriyorum. Polyline diyorum. Polyline'ı aktif ettim. Şimdi Polyline'a tıkladığımda tüm köşelere elliye elli mesafesinde bir pah girdi şu an. Polyline alt komutu da bu işe yarıyor. Tüm köşelere eş zamanlı olarak pah vermeye yarıyor. Şimdi Chamfer'ın altındaki Blend Curves eğrileri karıştırma aracını göstereyim. Üzerinde durduğunuzda gördüğünüz gibi aracın işlevini gösteriyor. Şimdi biz arc aracımızdan şu üç noktayla arc çizme aracını alalım. Yani eğri çizme. Şöyle çiziyorum. Şöyle iki, üçüncü noktam. Enter'la yeniden arc çizmeyi aktif ediyorum. Şöyle şöyle iki nokta, üç noktada çizim yapıyorum. Yine Enter'la son komutu şöyle çalıştırıyorum. Daha sonra bunları Blend Curves aracıyla birleştireceğim. Chamfer'ın altına geliyorum. Blend Curves aracını aktifleştiriyorum. Birinci nesnemi seçtim ve ikinci nesnemi seçtim. Görüldüğü gibi araç iki eğri arasında mümkün olduğunca en yumuşak geçişi ayarlıyor. Şimdi komutu tekrarlarsam Enter diyorum. Birinci objem, ikinci objem, Enter diyorum. Birinci objem ve ikinci objem. Bu şekilde yumuşak geçişlerle eğrileri birbirine bağlıyor. Bu eklediğimiz Blend Curves'ları tıkladığımız zaman şöyle yaklaşıyorum. Farenin orta tuşuna basarak görüntümü ortaya getiriyorum. Buradan basılı tuttuğumuzda çekiştirerek bunların düzenini değiştirebiliriz. Mesela bu da eklentiydi. Şöyle bunlar üzerinde düzenlemeler yapabiliriz. Tıklayıp köşelerini tutup bırakıp tutup çekiştirip böyle düzenlemeler yapabilirsiniz. Enter diyorum. Escape diyorum. Bu şekilde Blend Curves'la eklediğiniz eğrilerin üzerinde oynamalar da yapabilirsiniz. Bu dersimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki eğitim videomuzda görüşmek üzere.